Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat olsun. Allah'ın selamı, rahmeti hepimizin üzerine olsun. Müslümanın, müminin zor zamanda ahlakı nasıl olmalı? Bunu konuşmaya çalışacağız bugün. Rabbim bana anlatma kabiliyeti, hepimize anlama kabiliyeti lütfeyleyip gereğince davranabilmeyi bizlere nasip eylesin. Öncelikle kıymetli kardeşlerim, hepimiz bir imtihandayız. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Hayatı yaratan, hayatın neticesinin görüleceği ölümü yaratan Allahu Teala hangimizin daha güzel davranacağını denemek için, imtihan için bizi yarattığını ifade ediyor bu ayeti kerimede. Herkes bir şekilde imtihanlardan geçmiş kıymetli kardeşlerim. Eşeddül belâi el enbiyâ'u thummel evliyâ thummel emthâl. Belaların, imtihanların, musibetlerin en çetini peygamberlere, nebilere, sonra Allah dostlarına, sonra da onların misali imanı olan kimselere. Rabbim taşıyamayacağımız yükü bizlere yüklemesin. Rabbim imtihan olarak başımıza ne verirse bunlara tahammül edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bir Müslüman nelere dikkat etmeli? Fussilet suresinde Allahu Teala وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ buyuruyor. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel şekilde sav. Yani kötülüğü en güzel bir metotla, en güzel bir yolla uzaklaştır. Bir de bakmışsın ki aranda kötülük olan kimse sana candan dost oluvermiş. Ve mâ yulakkaha illellezîne saberû ve mâ yulakkaha illâ zû hazzin azîm. Bunu ancak sabredenler ve erdem sahibi kimseler bunları başarabilirler. Ve immâ yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. Eğer şeytandan herhangi bir iva, dürtü gelir de şeytan Allah'ın ölçülerinden sizleri uzaklaştırmaya çalışırsa Allah'a sığının. Allah'a istiğfar edin. Kalbinizi yoklayın. En doğru hangisi ise ona doğru meyledin. Allah'tan af dileyin, bağışlanma dileyin. İnnehu huves-semi'ul alim. Şüphesiz o işiten ve kullarını gören ve kulların her yaptığını bilendir.
Kıymetli kardeşlerim, bizim zor zamandaki dikkat etmemiz gereken ölçüler neler olmalı? Müslüman ihsan sahibi insandır. Allahu Teala Kerim kitabında Vallahu yuhibbul muhsinin buyuruyor. Allah ihsan sahibi olan kimseleri sever. Bu kimseler biz Allah'ımızı göremesek de onun bizi gördüğü duygusu, şuuru, bilinciyle hareket eden kimsedir. İhsan işi kolaylaştırmaktır. İhsan kötülüğe iyilikle karşılık vermektir. Yine İsar sahibi olmamız lazım. İsar kendi nefsinden önce kardeşini düşünen, eşini düşünen, komşusunu düşünen, bizim de ihtiyacımız olduğu halde bir başkasını düşünmenin adı İsar'dır. Rabbim bu ahlakı, bu erdemi edinebilmeyi bizlere nasip eylesin. Yine infak çok önemli zor zamanlarda. Sahip olduğumuz şeylerden bir başkasına da vermenin adına infak diyoruz. Enfik ünfik aleyke. Siz infakta bulunun ki size de infakta bulunulsun. Seve seve kıymetli kardeşlerim bunu yapmamız lazım. Allah Resulü Esma annemize, Hazreti Ayşe annemizin kız kardeşine öyle diyor. Ya Esma, sayma, yoksa Allah da sana sayarak verir. Yine zor zamanlarda yapmamız gereken bir diğer husus sabır eylemi. Sabır çaresizlik değil. Sabır bir direniştir. Sabır kendi imkanı olduğu halde, başka şeyler yapabilme imkanı olduğu halde Allah'ın rızasının gerçekleşebilmesi için onun razı olacağı şekilde bir tavır ortaya koyabilmek kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Kerim kitabında kendisinin sabredenlerle beraber olduğunu, yine sabredenlere mükafatının hesapsız bir şekilde verileceğini ifade ediyor. Yine bir başka tavır zor zamanlarda affetmek kıymetli kardeşlerim. Onarıcı olmak, bağışlayıcı olmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tıpkı Taif'te kendisine kötülük yapanları affeylediği gibi, tıpkı Uhud'da kendisinin dişini şehit edenleri affettiği gibi, şöyle düşünelim, Mekke-i Mükerreme fethedilmiş ve Mekke'den kendisine boykot uğru yapan, Mekke'den kendisine adeta kovarcasına eylemler içerisinde bulunan kimseler karşısında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onlara diyor ki, bugün size Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine söylediğini söyleyeceğim. La tethribel yevm yağfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Bugün size kınama yok. Bugün sizi kınamayacağım. Sizin için Allah'tan istiğfarda bulunacağım. Allah sizi affeylesin. Çünkü o merhametlilerin en merhametlisidir. Tüm zor zamanda yapılması gereken bu eylemlerin oluştuğu Ali İmran suresinde kıymetli kardeşlerim ayeti kerimelere baktığımız zaman Hani oruç muttakiler içindi ya, hani oruç Allah'ın rızasını, sevgisini, muhabbetini düşünen kimseler içindi ya, bu özelliği kazanan kimselere Kur'an-ı Kerim muttaki diyor ve o muttakilerin vasıfları işte zor zamanda hepimizin edinmesi gereken özellikler kıymetli kardeşlerim. Nedir onlar? Şöyle bir baktığımızda onlar darlıkta ve bollukta infak edenler, vel kâzimînel gayza, öfkelerini yutanlar, vel âfîne anin nâs, ve insanları bağışlayanlar. İnfak edecekler, öfkelerini yutacaklar, insanları affedecekler, bile bile hata ve kusurda, günahta ısrar devam etmeyecekler. Onlar kendilerine zulmettiklerinde, bir hata yaptıklarında Allah'a bağışlanma ve istiğfar dileyecek olan kimselerdir. Bize düşen kıymetli kardeşlerim, bolluk ve kolaylık zamanında şımarmamak. Bolluk zamanını, rahatlık zamanını güzel değerlendirebilmek, zorluk zamanında da bize düşen ümit var olmak, asla Allah'ımızdan ümidimizi kesmemek. En güzel ahlakın sahibi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapıyordu kıymetli kardeşlerim. Onun yolunda olan, onu seven kimseler bu konuda da biz onu örnek almamız lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Enes radıyallahu anh'a şöyle diyor. Ya Enes, eğer yapabiliyorsan benim zor sünnetimi yap. Nedir ya Resulallah? Sabahtan akşama, akşamdan sabaha kalbimde hiçbir kimseye karşı kötü zan beslemem. Dücane Hazretleri vefat edeceği zaman üzerinde bir nur. Bunun sebebi nedir? Sende bir ahlak, sende bir huy, farklı kılan seni nedir denildiğinde diyor ki ben beni ilgilendirmeyen şeyler hususunda asla konuşmam ve ben Müslümanlara karşı hüsnü zan sahibiyim. Bugün konuştuklarımıza dikkat etme günü, bugün kalp kırmama günü, bugün yardımlaşma, fedakarlık, bugün affetme günü. Eğer bizler affedebilirsek kıymetli kardeşlerim, Allah da bizi affedecek. Allahu Teala affına layık kimselerden bizleri eylesin. Efendimiz öyle buyuruyor. Kul başkalarının hatalarını, kusurlarını affettiği müddetçe Allah da onun şerefini ziyadeleştirecek. Yine bir başka hadis-i şerifte kıymetli kardeşlerim, İnsanlar iyilik yaparsa biz de iyilik yaparız. İnsanlar kötülük yapar, zulmederse biz de zulmederiz diyerek her hususta başkalarını taklit eden şahsiyetsiz kişiler olmayın. Lakin kendinizi insanlar iyilik yapınca iyilik yapmaya, kötülük yapınca da zulmetmemeye alıştırın. Yani bu hadisten öğreneceğimiz, sizin davranışlarınızı başkaları belirlemesin.
Hani ayeti kerimede diyor ya, "Kul kullun ya'melu ala şakileti ferabbukum a'lemu bimen huve ehda sebila." Herkes, her insan kendi mizacına, kendi ahlakına, karakterine göre iş yapar. Bizim karakterimizi, şahsiyetimizi başkalarının yaptığı davranışlar belirlememeli. Biz kendimize yakışanı yapmalıyız ve kimin en doğru iş yaptığı da diyor kıyamet gününde belli olacak. Kıymetli kardeşlerim, son olarak peygamberi ahlakı inşallah hatırlatarak bu dersimizi de bitirmek istiyorum. Pe- peygamberi ahlak iki şeyi hiç unutmamak, iki şeyi de hemen unutmak. Unutulmaması gereken şeyler Allah'ı ve ölümü hiçbir zaman unutmamak lazım. Çünkü Allahu Teala'yı insan unutursa Allah ona kendisini dahi unutturuyor ve sonra insan ne yapacağını bilmiyor. İkincisi de ölüm. Herkesin başına gelecek. Rabbim son nefeste iman güzelliğini bizlere bahşeylesin. Ölüme hazırlıklı olmamız lazım. Hani Hazreti Ömer ölümü kendisine hatırlatacak bir insanı, bir vazifeliyi tutuyor ve sakallarında beyazlar olmaya başladığında da o kişiye diyor ki tamam, bir kusur falan mı yaptım dediğinde de yok diyor, artık ben sakallarımdaki beyazları görünce ölümü hatırlarım. Rabbim ölümü hatırda tutan ve ona hazırlıklı olan kimselerden eylesin. Peygamberi ahlak, Allah'ı hiçbir zaman unutmamak ve ölümü unutmamak. İki şeyi de hemen unutmak. Yaptığımız iyilikleri hemen unutmak. Yaptığımız iyilikleri asla konuşmamak kıymetli kardeşlerim. Yoksa o ihlasla yapılan ameller sınıfından, tarafından başka bir yere aktarılır. Allah muhafaza, riya olabilir. Yaptığımız iyilikleri unutacağız. Çünkü onları unutmayan, kaydeden birisi var. Bize yapılan kötülüğü de hemen unutabilmek peygamberi ahlak. Şununla bitirmek istiyorum. Hani Uhud savaşını düşünün, Okçular Tepesi'ni düşünün. Orada bir an için nefsine yenilip ganimet malından pay alabilmek için koşan insanlar. Onların kaç tanesinin ismi aklımızda acaba bir düşünün. Onların hiçbirisinin ismini biz bilmiyoruz. Çünkü sahabe efendilerimiz bir beşer olarak o an için nefislerine yenilerek o hatayı yapan kimsenin hiçbir zaman o hatayı yüzlerine vurmamış. Sen şöyle yapmıştın, sen böyle yapmıştın, sen tepeyi terk etmiştin diye onların o zaafını, o hatalarını yüzlerine vurmamışlar. Bugün bize düşen de ya ben doğruyu söylüyorum nasıl olsa deyip kardeşlerimizi mahcup edecek, zor duruma sokacak eylemlerden, söylemlerden uzak duralım. Hepimizin Allah'ın yardımına ihtiyacımız var.
Allah Resulü öyle buyuruyor. Allahu fi avnil abd ma damel abdu fi avni ahihi. Kul kardeşine yardım ettiği müddetçe Allah da ona yardım eder. Bugün affetme, bugün yardımlaşma, bugün ahlakımızı, erdemimizi, doğru davranışımızı ortaya koyabilme günü. Rabbim Efendimizin ahlakıyla, muazzam ahlak sahibi olan Hazreti Muhammed'in ahlakıyla, Kur'an'ın ahlakıyla bizleri ahlaklandırsın. Hazreti Ali Efendimizin duasıyla bitirmek istiyorum inşallah. O öyle diyor. Ya Rabbi, bana iftihar olarak senin benim Rabbim oluşun bana yeter. Bana şeref olarak benim senin kulun oluşum bana yeter. Ya Rabbi, sen benim sevdiğim Rabbimsin. Ne olur sen de beni sevdiğin kullarından eyle. Rabbim annelerimizi, babalarımızı, kardeşlerimizi, eşlerimizi, çocuklarımızı sevdiği kullarından eylesin. Rabbim Ramazanımızı bereketli eylesin. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.